Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere e, Petrolhead'de çakar ve e, altlara bakın. Benim şu an Lamborghini'de var. Altta bakın neon ışık var ya altlarda. Onlar nasıl takılır göstereceğim. Yani çakar ve neon ışık nasıl takılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın altta. E, hem onu hem de bir tane çakar göstereceğim. E, benim şu an altınım yok ama çakar da şöyle bakın. Önde bakın. Neyse arkadaşlar. Şimdi atölyeye geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi atölyeye geliyoruz. Buradan arkadaşlar altta araçlar var bakın. Bakın burada altta araçlar var. Araçlara tıklıyoruz. Burada plaka falan var. Bunları geçin. Burada plak, plakadan bakın yanında ok var. Ona tıklıyorsunuz. Burada polis sireni. Bunu on yapınca bakın çakar açılıyor. Bakın burada. Polis sireni açınca çakar geliyor. Add diyorsunuz, A D D. Sonra e, on off böyle değiştirebiliyorsunuz. Sonra bir daha bakın polis sireninden bir tane daha oka basıyorsunuz. Jantlara geliyor. Buradan jant değiştirebiliyorsunuz. Sonra bir daha basınca neon lights diyor bakın. Gördüğünüz gibi burada neon ışıklarınızı değiştirebiliyorsunuz. Öyle. Ee, oradan şey yapıp bakın oradan onları ayarlayıp altta satın al var. Ona tıklayınca oluyor arkadaşlar. Geliyor. Ee, bir de arkadaşlar bugün sizlere bir de bonustan bir sürpriz e, göstermek istedim. Size arkadaşlar çok kolay bir şekilde nasıl altmış K kasacağınızı ya da yüz K on dakika falan içerisinde kasabilirsiniz. Şimdi buradan arkadaşlar kariyere geliyorsunuz. Kariyerden Racing moda geliyorsunuz. Bakın Racing moddan dokuzuncu bölüm. dokuzuncu bölüme tıklıyorsunuz. Bir dakika mikrofonumu. Heh. Sonra arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi sizi yarışa sokuyor. Bas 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 bas. Bakın izleyin. Bu mesela Neon Light için elli bin istiyor. elli bininiz yoksa buradan kasabilirsiniz. Hayır. Bas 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 bas. Hadi. Ay geçecek kesin ya. Yavaşladık orada bayağı. Geçiyordu neredeyse.
Evet, gördüğünüz gibi kazandınız diyor. Yanda bakın video var. Onu izleyip geliyorum. Arkadaşlar interneti yenilediğim için video izleyemedim. Ee, yani tıkladım video ama şey yapmadı ödülü. Hani izlemedim. Hani izleyemedim. Ya neyse anladınız siz. E, buradan arkadaşlar video izleyince on beş bin veriyor. O on beş binde de bakın şimdiden sekiz bin kastık video izlemeden. sekiz bin kastık. Böyle arkadaşlar sonra yine kariyere geliyorsunuz. Buradan Racing Mode dokuzuncu bölüm tekrarlayarak arkadaşlar böyle para kasabiliyorsunuz. Çakar için e, dört yüz yetmiş beş altın istiyor. dört yüz yetmiş beş altınız olmazsa alamıyorsunuz çakarı. dört yüz beş do, konuşamadım. dört yüz yetmiş beş altında iki tane taktiği var. Eğer yaptıysanız maalesef arkadaşlar. Tabi bu şimdi diyeceğim taktiği bir tek şeyler yapar. Neyse. Şimdi sö-, şimdi göstereceğim. Arkadaşlar o altını ya para yatırarak alırsınız. Bug oldu, özür dilerim. Neyse. Şimdi arkadaşlar o dört yüz yetmiş beş altını ya mağazadan gelip altına tıklayıp buradan para yatırarak alırsınız. Ü-, dört liraya. bin altın hatta altıdan da kalıyor. Ya da buradan arkadaşlar arkadaşlar var bakın. Ee, eğer yapmadıysanız üstte bakın. Ee, benim aldığım hediyeler var. Arkadaş davet hediyesinin altında. Bunlar bakın bir sürü para veriyor ve üç yüz altın, yedi yüz altın, altın da veriyor. Bunu arkadaşlar nasıl yapacağınızı size söyleyeyim. Şimdi mesela örnek göstereyim. Ee, burada join mesela ne? Güncelleme mi geldi acaba? Hayda. E ben yeni sürümdeyim. Neyse galiba bir gariplik var. İşte arkadaşlar buradan arkadaşlarla ya bir server'a bağlanıyorsunuz. Server'da diyorsunuz ki beyler para kodu vereceğim. Bunu arkadaşlar bölümündeki kısmı kısmı arkadaş davet kodu diye girin diyeceksiniz. E, kodunuzu burada bakın arkadaş, ay pardon. Arkadaşını davet et artı işareti var. Buna tıklayınca kodunuzu veriyor. Referans I D bir ve dört R. Buradan arkadaşlar çıkıyorsunuz buradan. Buraya giriyor. Girerse buradan ödülünüzü alabiliyorsunuz. Girmezse alamıyorsunuz. Şimdi ben bir güncelleme gelmiş mi diye bakacağım. Ee, iki dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar gelmemiş. Ben yanlış yapmışım. Neyse işte oradan şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Oradan paranızı alabiliyorsunuz. Oradan çakar takarsınız. Ama onun yerine muhtemelen mağazadan almak daha mantıklı gelir size. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoyu kapatıyorum. Kendinize, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.